Kafes var ya.
Evet.
İnanamıyorum.
Yeniden başladık. Şimdi Orhan Miroğlu'na şeyi sormuştum ben. PKK'daki bu gelişmeler zaman içinde Kuzey Irak'ta PKK'yı KDP karşısında bir rakip haline getirir mi? Sen de cevabını biraz vermiştin ama.
Ben tabii yani PKK'yı ben her zaman Türkiye'li bir örgüt olarak gördüm.
Evet.
Yani PKK'nın bugün işte PYD'de deminden beri konuştuğumuz bir yerde olması falan bence bunu sonuç olarak değiştirmiyor. Çünkü yani Türkiye'de Kürt sorunu falan konuştuğumuz zaman zaten bölgedeki Kürt nüfusun %60'ının hatta daha fazla 65 civarında bir nüfusun Türkiye'de yaşadığını biliyoruz.
Evet.
PKK Türkiye'li bir örgüt olarak doğdu ama Körfez Savaşları'ndan bu yana da Orta Doğulu bir kimlik edinme çabası içerisinde oldu. Ama bu çabalar hep formaliter düzeyde kaldı. Şimdi ilk kez belki bu konferansla birlikte yani bir temsil, yani Sabri Ok'un Mesut Barzani'nin yanında olması bence Kürtler açısından da ve bundan sonrası açısından da çok önemli bir şey. Yani birbiriyle çatışan, birbiriyle sürekli işte savaş halinde olan bir toplum kendi meselelerini konuşmak için diyalog ve uzlaşmayı tercih ediyor. Bu bence Türkiye gibi yani demokratik tahammüllerle Kürt meselesini çözmeyi azmetmiş bir ülke için son derece iyi bir şey, yani kötü bir şey değil. Ama bu Suriye için iyi olmayabilir. <coughs> Esad hiçbir zaman PYD ile KDP'nin yan yana oturmasını istemez. Yani PYD'nin Türkiye ister.
Türkiye ister mi?
Türkiye ister çünkü şöyle bir şey. Eğer burada ideolojik olarak, siyasi eğilim olarak demokratikleşme süreciyle çok da bağdaşmayan bir mirastan bahsediyorsak, bu mirasın kendi içine kapanarak bir gün değişebileceğine dair bir ihtimal ortaya koyamayız. Bu temaslarla olur. KDP ile ilişkilerle olur, YNK ile ilişkilerle olur. Oradaki toplumun eğilimlerini reel olarak okumakla olur. Yani Kandil'de olan, yani diyoruz ya, yani şehirlere insin PKK gücü, şehirlerde işte siyaset yapılsın falan. Aynı şey orası için de geçerli. Yani 2020 yıllarda 120 milyar bütçeye oturacak bir bölgede Kandil'in silahlı olarak orada durmasının bir şeyi yok. Yani Erbil'de siyaset yapabilir ama bu siyasetin yani güçlü geleneksel KDP'ye rağmen, YNK'ye rağmen bir şeyi olur mu? Sonuç alır mı? Yani burada aldığı oyu oya tekabül eden bir şey alır mı? Türkiye'de 2,5 milyon oy alıyor. Orada diyelim ki işte 3 milyon oyun 500 bini alır mı? Buna ben yani bugün için çok şey görmüyorum yani.
Evet. Nihal'in bir yorumu vardı.
İhtimal görmüyorum yani.
O yorumu da alalım.
Yani siz hani birleşmeleri son derece iyi olur. En azından kendi sorunlarını kendi aralarında konuşabilen bir Kürt komünitesi bölge için daha hayırlıdır diyorsunuz.
Evet. Tabii. Tabii.
Tabii Araplar sizinle aynı fikirde olmayacaktır.
Değil, hayır.
Hakeza Türkmenler de olmayacaktır. Çünkü şu an Hani bölgede aslında tek bir blok, bir Kuzey Suriye PYD hattı yok. Hani haritaları, daha gerçekçi haritalar öyle olmadığını ortaya koyuyor. Tel Afer var. İşte Bayırbucak Türkmenleri var mesela, şimdi onlar tehdit altında mı gibi sorular soruluyor, ortaya çıkıyor.
Tabii. Tabii. Doğru, doğru.
Bir de öte yandan bunun Kürtleri kendi aralarında konuşabilir mesafeye yaklaştırmaktan ziyade Barzani karşısında Öcalan'ı liderliğe taşıyacak. Yani biliyorsunuz bölgede Barzani ve Abdullah Öcalan kıyaslanacağı zaman tabii ki Barzani'nin olduğu kefe ağır çekiyor an itibariyle. Ama halihazırdaki PYD'nin El-Kaide, Nusra Cephesi veya Ahrar fark etmez. Onlara oranla kazandığı zaferler, sesini yükseltmesi, çıtayı yükseltmesi, gerilimin de çıtayı yükseltmesi ve bir noktada Öcalan'ın kalkıp bu ortamı sükunete kavuşturmasıyla beraber Öcalan'ın gerçekten Barzani'yle baş edebilecek güçlü bir rakip olarak teberrüz edebileceği söyleniyor. Az önce bahsettiğiniz Goran Hareketi de hatta bu analizde geçiyor.
Hı hı.
Yani Goran Hareketi'nin Barzani'ye yaptığı muhalefet zaten hani Barzani'den memnun olmayan güçlü Kürt hareketleri var Kuzey Irak'ta ve Öcalan'ın liderliği ve rekabet etme gücü arttığı zaman işler Türkiye'nin aleyhine dönebilir deniliyor.
Evet.
Çeşitli
Evet.
Yani ben şimdi Mesut Barzani'nin
tezler var.
Şimdi
babasını düşünelim. Mala Mustafa Barzani efsanevi bir Kürt lideridir. Yani hala da bence birçok bakımdan aşılabilmiş bir lider değildir. Ama hiçbir zaman bu liderlik Türkiye'de mesela, Suriye'de, Türkiye'de ve İran'da fiili bir işleve sahip olmadı. Yani isim çok büyüktü ama faaliyet alanı Kuzey Irak'la sınırlı kalmıştı. Şimdi Kürt coğrafyasına ve Kürtlerin tek tek yer aldığı ülkelere baktığımız zaman Lozan'dan bu yana Kürtlerin bu halklarla kurdukları ilişkiler, bu süreçlerle münasebetleri falan bütün bunlara topluca baktığımızda Suriyeli bir Kürt liderin veya Türkiye'li bir Kürt liderin, işte Öcalan söz konusu olduğunda ya da Erbilli, Süleymaniyeli bir Kürt liderin, bütün Kürtlerin çekincesiz bir biçimde onaylayabilecekleri bir lider olma şansı bugün için yok yani.
evet.
Bu liderlikler farklı farklı siyasi temsillerle gitmek durumunda diye düşünüyorum yani.
Evet, Etyen Mahçupyan.
Ya bir kere burada meşruiyetini henüz kazanmamış olan bir sürü aktörden bahsediyoruz. Barzani dahil. Küresel dünya olarak baktığımız zaman Barzani için şu anda kıymetli olan şey para değil.
Güç de değil. Küresel meşruiyet. Ve bunu hiçbir şekilde riske etmez. Dolayısıyla daha önceki o petrol hattı falan filan böyle şeylere girmesi sadece akılsızlık olarak hani tarihe geçer.
Bunlar yok.
Böyle bir şey olacağını hiç sanmıyorum ben. Aynı şey PYD için de geçerli kendisi açısından. Onlar da meşru olmak, eğer var olmak istiyorlarsa, devam etmek istiyorsa meşru olmak zorundalar. Ve meşruiyeti nereden elde edecekleri sorusuyla karşı karşıyalar. Ve burada eğer Türkiye'nin onayını almış bir PYD çıkartabilirlerse bu otomatikman zaten büyük bir sıçrama demek meşruiyet açısından. Bu batıya bağlanmak demek, küresel dünyaya entegre olmakta çok daha kolay hareket etmek demek vesaire. Dolayısıyla bir kere bu perspektiften bakmakta yarar var. Yani buradaki aktörlere kendi sahip olduklarından daha fazla bir oyunculuk gücü atfetmek çok doğru değil diye düşünüyorum ben. Öcalan ise yani ben şöyle görüyorum doğrusu bütün bu Kürt çözümü ve Öcalan'ın bu şekilde bir sürü strateji değiştirmesi ve işte MİT'le olan görüşmeler falan filan aslında Türkiye'nin katıksız olarak ya da işte çekincesiz olarak bir anda Kürt siyaseti açısından Öcalan'a verilmesi, teslim edilmesini ifade ediyor gerçekten. O noktadan sonra Öcalan ve Türkiye'deki Kürt hareketi diğer bölgedeki Kürt hareketleriyle birleşir mi, çekişir mi, koalisyon kurar mı vesaire diye baktığımız zaman ayrı bir mesele ama burada gene toplumu unutmadan çözümleme yapmak lazım. Yani sırf siyasi aktörlerin anlaşarak falan olmuyor bu işler yani.
Böyle istediler diye yani olmaz yani tabii.
Şimdi gene Türkiye'deki Kürtlere baktığımız zaman insanların kafasında bir genel Kürt tahayyülü var. Ama o genel Kürt tahayyülü hiçbir şekilde somuta indirgenemiyor. Yani somuta indirgediği zaman adam gene kendisine ve Türkiye'deki Kürtlere doğru geliyor. O tahayyül Suriye'dekileri, Irak'takileri kuşatmıyor yani. Bu tarihsel bir durum ve bu çok muhtemelen Irak'takiler için de aynen geçerli.
Çok doğru bir şey söyledi Etyen. Yani şöyle demek mümkün. Türkiye'deki Kürt'ün <laughs> Türkiye'ye aitliği henüz Kürdistani aidiyetinin gerisinde olan bir şey değil. Yani Kürdistan aidiyeti bütün parçalardaki Kürtler için içinde bulundukları ülkelerin aidiyetinden önde bir aidiyet değil. Yani Kürt milliyetçiliğinin şu anki konumu itibariyle durum bu. Bu yüzden işte ulus devlet süreçlerine takabül etmiyor şu an Kürt milliyetçiliği zaten diyebiliyoruz yani.
Öyle diyorsunuz ama Iğdır'da işte yakın zamanda dün evvelsi gün Bir sürü insan, yani fotoğraftan anladığım kadarıyla binlerce diyebilirim. Yani toplantılar ve Rojava'ya destek gösterisi toplantısı yaptılar. Şimdi Türk'ün Kürt'ü tahayyül etmesiyle Kürt'ün,
Bu
Evet ama Gazze'ye
buradaki Kürt'ün Suriye'deki Kürt'ü
yani ama aynı şey
destek veren
tahayyül etmesi, bir de Türk'ün bunlara bakıp ikisini birden anlaması
Gazze. Yani şimdi ama şimdi Türkiye'deki Türklerin de Azerbaycan'daki gelişmelere zaman zaman, yani özellikle işte duvar çöktükten sonra o Sovyetler Birliği'ndeki o muazzam değişim, hatırlayalım.
oldukça karmaşık hal.
Türk milliyetçiliği herhalde en az bir 4-5 yıl oradaki işte darbe süreçlerinin parçası olmaya çalıştı. Darbelerle meşgul oldu, işte Azerbaycan-Türkiye Birliği vesaire. Şimdi geriye dönüp baktığınız zaman bunlardan hiçbir şey kalmadı. Yani yok şu an öyle bir durum. Ama ne var? İşte Karabağ'daki meseleler, Karabağ'da işte Azerilerin katliama uğraması vesaire Türkiye'de bir hassasiyet yaratıyor. Yani bir de burada tabii geç kalmış bir hikaye var. Yani tarihe geç kalmış ulusal bir hikaye var. Tatmin olmamış milliyetçi duygular var. Erbil'de petrol çıktığı zaman Diyarbakırlı bir Kürt sevinir tabii ki bu. Ama bu onun Türkiye'ye olan aidiyetliğinden feragat ederek yaptığı bir sevinç değil yani.
Şimdi,
bir de bunu yapmadığını düşün. Normal mi?
evet.
Yapmaması
Şimdi
Yani orada öyle bir şey olurken bu Türkiye'deki Kürtler böyle seyretse bu normal mi?
normal tabii yani. Ya bu normal değil.
Tabii ki normal değil ki.
Türkiye'ye ait olmanın şöyle bir özelliği var. Yani Türkiye'de yaşayan bir Kürt olmanın başka yerde yaşayan bir Kürt olmaya nazaran bazı üstünlükleri var diyeyim. Biz şeyde sormuştuk, bu Suriye'deki kriz başlamadan önce, Suriye'deki çatışmalar başlamadan önce, yani Türkiye ile Suriye'nin arası iyiyken Beşar Esad'a Türkiye'deki açılım işlerine nasıl bakıyorsun diye sormuştuk. Lüzum yok ki dedi.
Tabii.
Böyle bir şey yok, yok dedi yani.
Evet.
Gerçekten kendi ülkesindeki Kürtlere vatandaşlık hakkı bile tanımayan birisi bu. Yani bir ülkesinde, yaşadığı ülkede vatandaşlık hakkına sahip olmayan biri ile yaşadığı ülkede seçme, seçilme, iş yapma, yürüme, konuşma, her türlü, hemen hemen her türlü hakka sahip olan bir Kürt arasında bir fark vardır. Yani bir nitelik farkı vardır.
Evet tabii yani.
Yani bunlar tabii insanı, yani birisi Almanya'ya gidiyor 2 sene, ondan sonra bir Almanya hikayesinden kurtulamıyoruz yani. Onun gibi bir
Şimdi işte Hasip Bey'in söylediği yani üç işte ne olacak Akdeniz. O bir tabii ki yani Kürtlerin yoğun olarak yaşadıkları Türklerle beraber, Türk halkıyla beraber yaşadığı bir şeyi ifade etmek istemiş. Yoksa yani işte Türkiye'de üç tane ayrı ayrı Kürdistan falan anlamında değil. Yani bu şeyden korkmamak gerekir. Yani bunlar bu tartışılacak şeyler.
bu söz aslında çok sevimli, çok
Bu
Çok sempatik ama şimdi
sempatik bir söz değil, ben söyleyeyim.
değil, başka biçimlerde ifade
Ceylanpınar
Şu anlamda yani başka türlü,
edilebilirdi belki. Yani ama yani o şeyi ifade etmek istemiş.
kuşatma şeyi
bir başka türlü
Yani
yapıyor yani.
söyleyeyim ben o sözü.
entegrasyon.
Kuşatma iması yapıyor o açıdan.
Bir başka türlü söyleyeyim o sözü. Bakın göreceksiniz bunun sevimsizliğini. Kürtler Yani iki taraflı olan bir ülkede yaşıyorlar. Bir tarafı Araplarla, bir tarafı Türklerle çevrili. Bu tuhaf bir şey yani.
Evet, evet.
Olmaz ki böyle bir şey.
Tabii, tabii.
Yani bizim şu çağdaki, şu zamandaki bakış açımız böyle olmaz yani.
Yani bu dönemde 3 tane Kürdistan var falan demek, ben de katılıyorum.
Bu şekilde olmaz.
Bu doğru bir şey değil.
Evet.
Ama burada ifade amaç aslında bu değil belki de. Amaç yani bu entegrasyon var zaten. Yani Kürtler ve Türkler şu an ne bileyim işte Akdeniz'de, Ege'de, Marmara'da zaten iç içe yaşıyorlar. Şimdi bu tür problem bu. Bu söz söylendiği zaman şunu düşünebilir insan. Burada iyi de peki burada yaşayan Kürtlerin işte kurulması muhayyel Kürdistan'a aidiyet duygularıyla Türkiye'ye aidiyet duyguları ne durumda? Şimdi yani zaten olmaz öyle bir şey.
Bir de aynı olması adil değil. Hani kimse kusura bakmasın.
Bir
Hani çünkü
Yani
de
şöyle bir şey var. Suriye'de kimlik alamıyor, ev alamıyor.
kimliğine sahip çıkmak farklı bir şey.
Ama mukayese
Kürtlerle Araplar kaynaşamazlar. Yani birbirleriyle evlenmezler bile. Ama biz mesela Türkiye için bahsettiğimizde çok rahat Türk'ü Kürt'ü nereden ayıracağımızı bilmiyoruz.
Tabii ki.
En başta bugün bölünme diye bir riskten bahsetmiyorsak bir nedeni de bu.
yalnız
Hani Türk Kürtler neden bölünmeyi istemiyor diyoruz mesela.
Tabii. Evet.
Bir nedeni de elbette Irak'taki, Suriye'deki gibi olmadığı için.
burada bir
Evet.
Sorunlar var.
tuzak da var yalnız. Yani burada başka yerde Kürtler daha kötü durumda diye Türkiye'de yaşadıkları durumdan memnun olacaklar demek değil. Çünkü bizim standartlarımız yüksek.
tabii ki değil.
Ve Kürtlerin de standardı yüksek burada. Türklerin de standardı yüksek. Ve dolayısıyla buradaki çatışma oradaki koşullarından tümüyle daha üst seviyede olsa bile hayat tarzları gene aynı şiddette olabiliyor. Yani Bask modeli olayı İspanya'da çok yüksek gelirli, hayat tarzı olarak her şeyleri var olan insanların kavgası yani. Ve orada da olabiliyor. Yani çünkü standartlar farklılaşmış artık burada.
Ama bölge yani burun burunayız. Hani şimdi Bask'la kendisini kıyaslamasındansa Suriye'de yaşananlara
Burun buruna ama bu bilmem kaç bir yüzlerce yıldır burada yaşamakta olan Kürtler bu kadar
Ama
yüzlerce yıldır orada da yaşıyorlar ama.
yüzyıldır yaşamakta
Yüzlerce yıldır Esad veya işte Suriye'de de yaşıyorlar.
Hayır, kendilerini niye onunla mukayese etsinler? Şimdi şöyle düşünelim. Ben kendimi niye Ermenistan'daki...
Ya ben mukayese etsinler de şükretsinler demiyorum.
Ya tamam.
Zaten gelmiş başlamış bir
şimdi
Mesela bir...
barış süreci var. <laughs> Onun sürmesi taraftarıyım. Yani silahsızlanma ve şiddetten arınma.
Tamam orada fakat burada Türkiye, Türk kimliğiyle bakanların mesela birçok insan bana ben herhangi bir şey eleştirdiğim zaman şöyle bir şey yazabiliyor.
şimdi bu mukayese
Sen Ermenistan'da olsan bunu yazabilir miydin? Bana ne? Ben Ermenistan'da hiçbir zaman olmadım. Olmaya da niyetim yok. Benim ülkem orası değil ki.
Evet.
Bana ne yani? Bu tür bir mukayese, ırkçı bir mukayese aslında çok derinde ve de aslında çözümü engelleyici bir mukayese. Çünkü etnik olarak senin standardın farklı demiş oluyorsun o kişiye. Ve Türkiye'de de Kürtlere bu dendi. Açıkça veya gizli olarak dendi ve bunun artık denmemesi lazım.
Evet. Doğru.
Onlar vatandaş yani.
Evet.
bir de eş zamanlı tarih içinde baktığın zaman işte etnik yani talepler, kimlik talepleri söz konusu olduğunda aslında Erbil'deki Kürt şimdi Diyarbakır'daki Kürt'ün çok önünde.
Evet.
Yani bir de işin bu yanı var.
Bazı açılardan.
O mukayese mutlaka her zaman Türkiye'nin lehine sonuç vermez.
Evet. Şimdi bu
Yani
Tabii tabii, yani
konudan
seçmeli ders, nüfusun en çok yoğun yaşadığı bir ülkede
lehine olan yerleri var, lehine olmayan yer.
Orhan Bey, bu konudan çıkalım.
seçmeli ders çıkalım mı? Tamam.
Yeter.
Tamam, son cümle olsun.
Evet.
Seçmeli ders henüz buradayken orada işte anayasa güvence altına alınmış, ana dilde eğitim var.
Bir de Öcalan'ın basın toplantısı isteği vardı ama.
Yani evet.
Peki onu Etyen Mahçupyan değerlendirsin.
Biraz
Yok, ben ille de ben söyleyeyim diye söylemedim.
Tamam.
Sen az konuştun diye ben sana sordum aslında.
Şimdi bir basın mensubu olarak cezaevlerindeki insanlarla röportaj yapmak, benzeri gazetecilik faaliyeti yapmak, bu tamamen kapısı kapalı olan bir şey değil. Talepte bulunuyorsunuz Adalet Bakanlığı'na. Adalet Bakanlığı uygun görürse böyle bir izin çıkıyor. İşte belki de Cezaevleri Genel Müdürlüğü'ne müracaat ediliyordur. Tam bilmiyorum.
Şemdin Sakık'la defalarca röportajlar falan yapıldı yani.
Ve yapılıyor böyle bir röportaj. Ama Öcalan için şu ana kadar böyle bir talep oldu mu bilmiyorum. Bu talep olunca nasıl davranılır onu da bilmiyorum.
Ama Öcalan'ın istediği şey değil. Yani röportaj özel bir şey değil.
Basın toplantısı.
Yani basın toplantısı biraz farklı
Ona
Yani daha
yani.
Bülent Arınç söyledi, mevzuat müsait değil dedi.
Evet, mevzuat müsait değil dedi.
Yani onu bilmiyorum. Öyle bir şeyin ben yakın vadede ihtimal dahilinde olduğunu görmüyorum.
mevzuat. Peki size yeterli geldi mi?
Ney?
Mevzuat uygun değil açıklaması.
Mevzuatı değiştirirsin eğer çok istiyorsan Öcalan'la birilerinin basın toplantısı.
Ya mevzuat uygun değil demek siyaseten şu anda ona hazır değiliz demek canım.
<laughs> Evet, evet.
Bu kadar basit yani.
Şimdi Temmuz ayının başında Mısır'da bir darbe oldu. Darbe Tahrir Meydanı'ndaki kalabalıkların sanki talepleri doğrultusunda yapıldı gibi böyle bir şey yansıdı. Fakat darbe yapıldıktan sonra bizim yakın zamanlarda, hatta uzak zamanlarda da <clears throat> İslam dünyasında görmediğimiz, Arap dünyasında da pek rastlamadığımız tarzda bir direniş başladı. İhvan-ı Müslümin gene aynı şehirde, Kahire'de, Rabiatül Adeviye Meydanı'nda yaklaşık 20 gündür her gün, her gece, yani kimi zaman on binlerce, kimi zaman yüz binlerce, kimi zaman da milyonlarca, bir defasında 3 milyon kişinin toplandığı, başkaları da katılıyor tabii.
Sırf ihvan da değil artık orası yani.
Böyle bir direnişe geçti. Tabii oradaki direnişi Tahrir'deki direniş gibi şeye dikkate alan yok. Ama orada hakikaten Tahrir'dekinden çok daha istikrarlı, Tahrir'dekinden çok daha barışçı, çok daha ağırbaşlı. Ben şaşırdım ve aslında bir bakıma da hayran oldum. Bu kadar olgun, bu kadar vakur, sağa sola da saldırmayan böyle bir istikrarlı, her gün devam eden bir direniş hareketi. Böyle bir olgu var. Tabii Batı dünyasının çifte standardı konuşuldu. Oradaki grupların yer yer iki yüzlülüğü, hani geçiyor işte Sisi'nin arkasında poz veriyor, onun devlet ilanına bakıyor falan. Bu tabii çok geniş bir konu. Mısır demek aslında bütün Arap dünyasının ağırlık merkezi demektir Mısır. O kadar para yoktur orada ama çok kuvvetli bir kültür ve çok büyük bir nüfus vardır. Yani belki de Arap dünyasının geri kalanı kadar nüfus var Mısır'da. Yani buna yakın bir Arap nüfus var. Bu hem Suriye'yi de etkileyen, hem Arap dünyasını hem İsrail'le ilişkileri, bütün Arap dünyasının ve İsrail'in konumunu da etkileyen bir durum, Mısır'daki durum. Bu konuda bu konuyu nasıl değerlendiririz Nihal?
Yani daha dün gece Nahda Meydanı'nda toplananlara yeniden silahlı saldırılar oldu. Ordu tarafından, devlet tarafından. Ve sözünü ettiğiniz gibi İhvan'ın ağır başlılığı gerçekten o kadar çarpıcı ki. Çünkü şöyle bir şeye oranla bu kadar olgun ve ağırbaşlı davranıyor. Tevfik Okaşa gibi televizyoncular var. Burada biraz Yılmaz Özdil'e <laughs> tekamül eden televizyoncular açıkça ordunun bütün İslamcıları öldürmesi gerektiğini yayınlarından söylüyorlar. Yani çok açık kışkırtma yapan insanlar var. Hakeza rastladığımız görüntüler vardı. Şebbiha gibi değil ama değil gibi, baltacı gibi ama değil gibi sanatçı, Mısır'da tanınan bir figür, bir darbe karşıtını böyle pantolon kemerinden çekerek sürüklüyor yolda ve diğer elinde silah var.
Baltacı. Evet.
Ve hiç yani kameralara yakalanmak gibi bir korkuları yok falan. Yani evet dediğiniz gibi Tahrir'den ne yaptığını anlayan insanlar Adeviye'ye doğru akın ediyorlar. Veya darbe karşıtı hareketin haklılığını algıladıkları için ve yaptıkları kendilerine ne masum gibi görünen hareketlerinin nasıl darbeyi çağıran bir işleve büründüğünü fark ettikleri için yavaş yavaş Adeviye'ye akan, diğer kesime akan, evet ya biz kötü bir iş yaptık, Cumhurbaşkanımızı geri istiyoruz noktasına gelen tahrirciler de oluyor.
Fakat tabii geçmiş ola denilecek bir süreç başladı. Hala Batı darbe dememekte ısrarlı ama Mursi'nin yeri belli değil. Yani Mursi evlatlarının söylediğine göre götürüldü, kaçırıldı.
Şimdi
Nerede olduğu belli değil ve
süremiz dolmaya başlamış. Böyle bana sinyaller geliyor ikide bir.
evet. Ya ben çok ibretlik ve tarihi bir kırılma anında olduğumuzu düşünüyorum. Bununla ilgili yani herhalde çok fazla tez, akademik çalışma yapılacaktır. Çünkü şimdiye kadar biz hep İslam ve demokrasi uyuşur mu diye düşündük. Ama artık bundan sonra batılı liberal değerler, hatta sekülerist değerler demokrasi uyuşur mu sorusunu tartışılmasını gerektirecek bir zemin oluşturdu.
Le demokrasi uyuşur mu? <laughs> Evet. Çok az bir süremiz kaldı.
Darbeye darbe diyememeleri.
Etyen'le devam edelim.
Yani Batı tabii oraya geldiği için söyleyeyim. Batı her zaman kendi iç dünyasında demokrasi taraftarı oldu. Dışa bakışında hiçbir zaman bilinçli olarak ya da açık tercihleriyle demokratlıktan, demokrasiden yana olmadı. İşine geldiği zaman ama demokrasiyi destekledi ve demokrasi de onun zaman zaman işine geldi. Ama gelmediği zaman da özellikle Orta Doğu'da bunun böyle olmadığını çok net olarak biliyoruz ve şu anda da bir tükürüğünü yalayamama noktasının önünde.
Evet.
Rejim de öyle, Mısır'daki Batı dünyası da öyle. Herkes görüyor ne olduğunu şu anda. Hani göstermeseler bile Adeviye'yi görüyorlar.
Evet.
Ama bir taraftan da ilişki devam etsin, olay devam etsin, bir şekilde bir onların anladığı anlamda bir istikrarlı noktaya gelsin istiyorlar.
Bir cümlede Orhan Miroğlu'ndan alalım, kapatalım.
Tabii.
Yani böyle düşünüldüğü gibi Batı'nın işte buradaki rolü tabii ki önemli ama bence İslam'ın demokrasiyle sınavı yeni başlıyor. Üstelik darbe koşullarının belirlediği ve işin merkezinde olan bir ülkede yeni başlıyor. Burada Selefilerin darbecilerle olan siyasi münasebetleri geleceğini önemli oranda etkileyecek diye düşünüyorum Mısır'ın.
Ama Selefilerin demokratlık gibi bir iddiaları hiç yok.
Çünkü şimdi tabii tek yani var ama yani onlar bile biliyorsun siyaseti reddeden, yani Selefilik siyaseti temelden reddeden bir anlayışken bugün 4-5 parti halinde o sürecin bir parçası olma
İhvan'ın vardı ve bu yolda ilerliyordu yani. Hani şans tanınması gereken bir zaman zarfında tasfiye edildi.
Evet.
gayreti içerisinde görünüyor. Yani çok köklü bir değişim yaşayacak Mısır ve bu değişimde İslam'ın çok belirleyici bir rolü olacak ne olursa olsun diye düşünüyorum.
Haftaya inşallah bu konuyu biraz daha derinlemesine ele almaya çalışalım.
İnşallah.
Efendim hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bugün programımız burada kapanıyor. Hepinize iyi geceler efendim.